Bakın şimdi güzel kardeşlerim. Buradan yazar arkadaşlara. Kabuk döküp artık liberalliğe dönen, yani kuşken, güzel kuşlarken domuza dönüşen, canavara dönüşen bütün bu Kemalistleri ihtar ediyorum. Biz insanları birbirleriyle kaynaştırmak, aile yapmak, sevgili yapmak, bir arada tutmakla sorumluyuz. Biz bu topraktaki insanları Kürt, Laz deyip iç savaşlara sokup birbirine kırdırarak bölgeler ayırarak değil, onları aynı halayda, aynı zeybekte, aynı okullarda, aynı fırsat eşitliğiyle, aynı kardeşçe haklarla bir arada tutmanın derdinde olacağız. Bu topraklardaki herkese eşit bakmak bizim bir de siyasi inancımız. Cumhuriyetin de özü bu. Biz ruhları uzlaştırmak, şarkıyla, türküyle, bölüşümle, siyasetle, kardeşlikle yan yana getirmek için sorumlu insanlarız. Benim yazarlığım, sanatçılığım budur. Öyle güzel bir türkü söylerim ki beni dinleyen insanların ruhları ısınır. Kardeş yan yana gelirler. Öyle güzel siyaset yaparım ki sana da adil davranırım. Hangi dinden olursan ol, hangi ırktan olursa olsun size de eşit vergilerle, eşit fırsat eşitliğiyle size davranırım. Sizin de ruhlarınız kardeşleşir. Zaten siyaset dediğin bildiğin ekmek var ya, ortadan ikiye bölebilmektir. Kardeşçe bölüştürebilmektir. Bunun dışında Kürt diye ayırmak, Laz diye ayırmak ve bu tartışmayı meclise getirmek ve Türkiye'de 50 bine yakın insanı öldüren PKK ve 1 trilyon dolara yakın para masrafa mal olmuş PKK sözcüsü haline geliyor. Kim? Ülkeyi bir ruhta, bir ortak inançta yan yana getirmesi gereken Kemalist ve Atatürk yazarlık kadrolar. Bu dönemde hepsinden cevaplarını bekliyorum. Sessiz kalmayın. Gelin bir milli mücadele muhalefeti kuralım. Milli muhalefeti inşa edelim. Yani anayasaya bağlı olmadıktan sonra bu ülkede yaşamanın ne anlamı var? Cumhuriyete bağlı olmadıktan sonra bu ülkede insan olmanın ne anlamı var? Zaten seni kimse insan yerine koymayacak. Bizi tek insan yerine koyan anayasadır. Anayasaya bağlı olmak vatan görevi değil. Türk milliyetçiliğinin de görevinin üstünde insanlık görevidir. Bu aynı güçler Sayın CHP, Sayın İYİ Parti. Siz milli mücadelenin ruhu olmazsanız, milli muhalefetin bayraktarlığını yapmazsanız sizi 2 günde 3 günde sallarlar. Bir. İkincisi, hem Tayyip'e hem İYİ Parti'ye söylüyorum. İkisi de benim burada okuyucunun, izleyicinin çok iyi anlayamayacağı ama onların çok iyi anlayacağı bir şey de söylüyorum. O ünlü Pinochet var ya, Şili'de ölüm tarlaları kurdu, insanlara işkence etti falan, Allende'yi devirdi. Allende biliyorsun devirdikten sonra kendi kendini intihar etti. Allende devrilmeden 2 gün öncesine kadar Pinochet Allende'nin adamıydı. Allende'ye destek verdi. Seçimle geldi, ne demek? Bak, Allende'ye en çok desteği veren Pinochet'tir. Pinochet. Ve Pinochet Allende'ye 2 gün dayandı, 2 gün sonra Allende'den vazgeçti. Ve hesap orada döndü. Sizin güvendiğiniz bir takım yerler 2 günde dönebilir.
Yani ülkede sıkı yönetim ilan edecek, etmesi <laughs> gereken ve beklentisi içinde olduğunuz İçişleri Bakanlığı mıdır, Hulusi Akar mıdır? 2 günde dönebilir. Tayyip'e de söylüyorum, İYİ Parti'ye de söylüyorum. Türkiye'nin bir tek iradesi vardır. Milli mücadeledeysen halk senin arkana gelir, halk senin arkanda durar. Milli muhalefetsen anayasada meşruluk kazanır, o zaman hiç kimse ortalığı karıştıramaz. Muhalefetin içinde ülkeyi normale çağıracak adam yok. Kılıçdaroğlu çağıracak, kimlik siyasetçisi, bölücü, İYİ Parti NATO'nun adamı, Tayyip yaptıkları ortada, bunların ülkeyi normale çağıracak. Bu ülke kimin peşinden gidecek? Peşinden gideceğiniz insan kalmadığında sofra kurulmuş demektir. Suriye, Afrinli, İdlib'li, Iraklı sofra kurulmuş demektir. Bu yüzden anayasadan vazgeçemezsin. Anayasa demek milli muhalefet demektir. Cumhuriyet demektir. Anayasaya itirazı olan ve değiştireceğiz diyenler yarın ülkeyi normalleşmeye, arkadaşlar evlerinize çekilin. Toprak bütünlüğümüz karışıyor sokaklar. Bir kendinize gelin diyecek gücü kendilerinde bulamaz. Bu insanlara kimse de inanmaz. O yüzden bir ulus devlette yaşıyorsak söyleyeceğimiz tek laf şudur. Burada anayasa var kardeşim. Siyaseten seni beğenirim beğenmem. Dinin kitabın ne olursa olsun, hangi görüşün adamı olursa olsun senle ben anayasal bir düzene tabiiz. Anayasal haklar karşısında. Bitti. Çünkü bu ülkede mesela Mülkiye Mektebi'nin çıkıp ya da akademinin çıkıp ülkeyi normalleştirmeye çağırması lazım. Ne adına çağıracak? Çok net söylüyorum. Bundan daha büyük bir tehlike olamaz. Anayasal güvence vermedikten sonra ülkenin zaten karışmış sokağını dizi şey yapamazsın, yola sokamazsın. FETÖ Türk medyasını ele geçirirken Hürriyet Gazetesi, Aydın Doğan her gün 10 Kasımlar, Cumhuriyetler öyle bir Atatürk yapıyorlardı ki yapmıyorlar mıydı? Her gün Atatürk posterler. Geçirdi 2011-2012 yılında. Tarihtir bu. Türkiye'nin amiral gemisi. Hürriyet Gazetesi'nin logosu var ya, Türkiye Türklerindir solda, Atatürk resmi. Bunu kaldırttılar. FETÖ kaldırttı bunu. Aydın Doğan bunu kaldırttı. Şimdi 15 yıl önceye gitseydik, ondan önce ya gün gelecek bu Aydın Doğan şimdi Atatürk diyor ama gün gelecek Atatürk satacak, buradaki Atatürk logosunu çıkaracak diye kimse inanmazdı. Ama biz bu süreçleri yaşadık. Atatürk logosu oradan kaldırıldı. Falan bakanlıkta, falan tapu dairesinde, falan bilmem devlet dairesinde de bunların kaldırıldığını bizatihi gördük. Ben adliyeye, mahkemelere en çok giden arkadaşınızdım. Gitti, her mahkemeye gittiğimde sabah FETÖ'nün işgal etti o adliyelerde. Çöp kutusunda, her çöp kutusunda bir Atatürk posteri görürdüm. FETÖ yenilgisini İYİ Parti'nin içine yerleşti. Yani NATO İYİ Parti içine Süleymancıları ve FETÖ'yü yerleştirerek yeni bir intikam alma peşinde. Biz de burada diyoruz ki bunlar milli muhalefet değildir. Ya Babacan %0,5.
Davutoğlu %0,5. Hem 0,5 hem de her Allah'ın günü Habertürk'te, ana bir ekranda, ulusal bir ekranda. Bu nasıl oluyor? Birileri dayatıyor işte. Bağımsız, milli mücadeleden yana, milli muhalefet arayan yazarları o televizyonda da, buradan da, şuradan da hiç talep yok. Aksine bizim söylediklerimizi sosyal medya, yani götü boklu sosyal medya dahi bize ambargo koyuyor. Alayı. Söylediklerimizi yok sayıyor. Böyle kukla adamların laflarını büyütüyorlar. Diyelim işte Fatih Portakal gibi. Önde Atatürk'ün fotoğrafını koymuş İsmail Küçükkaya, arkadan Demirtaş'ın eşi İsyan ve Kalkınma Günü'nde Türk milletiyle dalga geçiyor. Şöyle düşün. Cumhuriyet Bayramı'nda İngilizlerin İstanbul'u işgalini, kahramanını konuşuyoruz. <laughs> Ya da Seyit Rıza'yı konuşuyoruz Cumhuriyet Bayramı'nda. İşte bu haldeler. Bu kadar komedi olur mu? Bu kadar ve buna isyan etmesi lazım insanların. Sen isyanda bulunmuşsun, kalkışmada bulunmuşsun. Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne, anayasasına kastetmişsin. Parti olarak, insan olarak laf etmişsin, sokağa çıkın diye. Ve şimdi o adamı kutluyorsun. Bir de o cinayetlerin işlendiği günde. Şuraya bak ya, bir de bunu küçük bir mahalle yerel televizyon yapsa hani anlamazsın da hani şey dersin, marjinal dersin.
Geçer
Türkiye'nin en büyük, orada İzmirli teyzeleri, orada Kemalist muhalif kitleleri ne yapıyorlar? Kerizliyorlar, kandırıyorlar. O Atatürk, Atatürk, arkadan bunları kakala. Ya bu kadar da değil yani. Beynimiz bu kadar da küçük değil. Herhalde bu Kemalist izleyiciler de, Kemalist muhalifler de yani bu kadar büyük oyuna gelmez herhalde diye düşünüyorsun. Ya dalga geçiyorlar resmen. Kürt çocukları gencecik bağırlarında kölesi olmuş bunların ve öldürülüyor. Hendeklerde binlerce Kürt gencini öldürdü bu adamlar. HDP öldürttü, kullanarak öldürttü. Bizim de 500-600 bin tane adamımız öldü ama bu çocukları da öldürdüler. Bunları HDP köle gibi kullanıp öldürttürüyor. Ve sen İsmail Küçükkaya ve benzerleriniz işte buna alet oluyorsunuz. Fişfişliyorsunuz. Ve özür de yok. Pişmanlık da yok. Sanki bir kahramanlık. Bir bayrak dalgalanmaları kaldı. Ama her şeyden nasıl örtüyor? Ön tarafa Atatürk koy. Koy Atatürk'ün resmini, bitti. Ya Atatürk'ü koyuyorsan milli mücadeleden, milli muhalefetten yana koyun. Ona de ki Babacan'ı çıkartıyor, aynısını yapıyor İsmail Küçükkaya. Bak aynısını yapıyor. Davutoğlu'nu çıkartıyor, aynısını yapıyor. Madem oraya Atatürk koyuyorsun, de ki Babacan'a, de ki Davutoğlu'na, ya siz Türkiye'de partisiniz, legal bir partisiniz. Anayasadan ne istiyorsunuz, toprak bütünlüğünden ne istiyorsunuz? Bunu desene. Atatürk oradaysa de. Atatürk'ü kaldır, ben sana bir şey demem. Atatürk'ü kullanmadıktan sonra fikir özgürlüğü var, istediğini de. Ama Atatürk'ü oraya koyuyorsan o Babacan'a de ki ya anayasaya ve cumhuriyete düşmanlıktan ne istiyorsun? Düşmanlık yaparak ne yapmak istiyorsun? Bir de onu da sormuyor. Abi milli mücadeleye insan arıyoruz. Gençlerimizi milli mücadeleye ve milli muhalefete. Bizim milli muhalefete ihtiyacımız var.
Türk gençliği, anayasanıza bağlı kalın, cumhuriyetinize bağlı kalın, egemenliğinize bağlı kalın, toprak bütünlüğünüze bağlı kalın ve bu şarlatanlar ve bu kuklalarla işbirliğini bırakın. Çıkın buradan. Bunlar ülkeyi FETÖ nasıl götürdü 15 Temmuz'a? Şimdi bunlar da aynı yere tekrar götürüyorlar. Bunlar dış güçlerin dayatmasıdır. Bu kadar nettir. Palavra sıkıyorsam gelin söyleyin. 100 tane mahkeme var orada. Hepsinde gidip bunları söylüyoruz, konuşuyoruz. Hukuk karşısında konuşuyorum ben burada. NATO'nun kurduğu bu parti ve NATO'nun ve Amerika'nın dizayn ettiği chp. Milli mücadelenin partisi değil bunlar. Milli muhalefet değil.